Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Ben Kaan arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber en son Minecraft videosu çektiğim dünyadayız. Arkadaşlar o dünyayı ben bayağı geliştirdim. Gördüğünüz gibi ev yaptım. Yanımda kuzenim var. Neredesin? Girdin mi?
Giriyorum.
Tamam.
Ben yanma şimdi çok uzakta doğacağım kesin.
Hayır ya. Burada. Işınlama yok. Bu bölümde hiçbir neydi onun adı? Kod kullanmayacağız. Değil mi arkadaşlar? Bakın arkadaşlar, Creeper patladığında yerleri yok etmesini kapattım. Şimdi nerede doğdun sen?
Bakayım.
Beni görebiliyor musun?
Bir dakika gireyim.
Ömür geç, gel buraya. O ip çıktı, çok süper. İskelet, iskelet, iskelet. Arkadaşlar bayağı maden yaptım video dışı. Ev yaptım, maden yaptım. Bir sürü diamond buldum. Bayağı diamondımız oldu. Evin için daha çok gezdirmedim size.
Ben şu an bir yerdeyim ama neresi burası anlamadım.
Yatak var mı yanında? Doğru, sen daha yeni girdin dünyaya. Arkadaşlar
Evet, çok uzaktayım senden. Sabah da yapamayız.
Allah. Cadı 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 cadı.
Kod kullanmayacağız dedim. O yüzden sabah olmuyor.
Redstone düştü, çok güzel. Kızıltaş yani. Şimdi neredesin sen?
Geliyorum.
Gördün beni?
Hayır da bir yer buldum. Oraya doğru geliyorum. Şu tarafa doğru gidiyorum.
Allah, ölüyorum, ölüyorum. Lan ömür geç, dur.
Kan nasıl geleceğim ben senin yanına ya?
Bilmiyorum. Keşke daha önceden gelsen de yanında yatak olsa bir sabah yapsak. Arkadaşlar video çok uzun olsun istemiyorum. Daha çok şey yapacağız. Ben kuzenimi bulup geliyorum.
Hayır.
Evet arkadaşlar, ben kuzenimi buldum. Bayağı uzun sürdü değil mi?
Evet.
Evin içini aydınlatmadığımı fark ettim arkadaşlar. Evin içini bir aydınlatacağım. Bayağı bir de zombi kesmişim.
Kazmayı alayım şöyle. Ben yatak yapacağım da yünü nereye koymuştum?
Kazma bloklar iyi sandığında.
Tamam.
Sabah oluyor.
Tahtayı da aldım. Şimdilik yapı koyayım. Bir tane de
Arkadaşlar burada sınırsız su kaynağı vardı. Buraya ne?
Şeyin nerede? Çalışma masası. Heh, burada.
O yukarıda.
Böyle.
Dikkat et, tarlada zıplama.
Böyle. Tamam.
Sen de oto zıpla açık.
Hı?
Sen de oto zıplama açık. Dikkat et, tarlaya falan zıplama.
O da zıplama ya.
Oto zıplamanın ne olduğunu bilmiyorum.
Ben yatağımı koydum senin yanına. Dışarı çıkıyorum.
Hani nasıl koydun?
Niye kırıyorsun?
Şöyle olsun. Bu burada, bu burada.
Tamam. Ben madene iniyorum. Üstümde hiçbir şey yok. Maden şu muydu?
Evet. İki tane kurt var. Kemik vereyim birini sen birini ben evcilleştirelim.
Tamam, ver kimliği.
Bekle bir. Ivır zıvır sandığında olacaktı. 8 tane. 8 tane ver. 4'ünü sana vereceğim. 4'ü benim.
4 tane ne yapayım?
Al 4'ünü attım sana.
Tamam. Ben kurtlara gidiyorum.
Tamam.
Nerede kurtlar?
Şurada. Uzaktakini ben evcilleştireceğim. Gel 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 gel. Ben kendimkini evcilleştirdim. Sen burada.
Diğeri nerede?
Evcil olan benimle geliyor.
Tamam. Gelmiyor.
Sen de onu evcilleştir.
Kaçıyor benden.
Evcilleştire bas.
Gelemiyor. Basıyordum kaçtı.
Benim yanıma gelecek o. Hadi bas.
Evcilleştiriyor.
Vurma köpeğe.
Allah.
<laughs> Dur dur öldürsün seni.
Allah. Tamam.
Dur ben seni öldüreyim. Sakın ona vurma, ölmesin. Gel. Gel gel gel. Bunların ikisi de benim oldu lan galiba.
Ben gene öldüm.
<laughs>
Orada doğdum.
Sen yatağına niye hiç tıklamadın?
Neyse ben seni arayayım bir.
Arkadaşlar ben kuzenimi bulup geliyorum.
Bulma ya.
Evet arkadaşlar kuzenimi buldum. O da evcilleştirdi köpeğini. Benim köpeğimin ismi Abuzittin. <laughs>
Benimkinin.
Tavuk var.
Benimkinin ne olsun?
Oğlum tut. Tut oğlum. Tut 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 tut.
Gel oğlum gel gel gel.
Oğlum tut. Av yapmayı öğretiyorum arkadaşlar köpeğe. Oğlum tutsana, burada tavuk.
Gel gel. Gelsene. Oğlum gelsene. Bunları bir yer yapalım mı köpekleri?
Hiçbir işe yaramıyorsun ya. Hiçbir işe yaramıyorsun ama Abuzittin.
Köpekleri bir yer yapalım mı?
Yapacağım ya. Evin içinde daha boş çok yer var. Nereye yapsak?
Ben köpekleri getiriyorum.
Tamam getir. Şimdi bunun altı boş mu?
Gelin oğluşlarım. Gelmiyor bunlar.
Ya bunun altı boş.
Bunlar gelmiyor. Gel gel. Gel.
Sen gel, o kendi ışınlanıyor zaten.
Gel.
Öf, öf. Ben nereye yapacağım bu sınırsız su kaynağı? Benim kazmam nerede ya?
Benimki nereye gitti? Benim köpeğim nerede?
Eşyalar, kazma.
Gel oğlum gel.
Al şunu.
Oğlum gel ya.
Arkadaşlar buraya sınırsız su kaynağı yapacağım.
Oğlum gel.
Gelmiyor mu senin köpeğin?
Heh.
Senin köpeğin seni sevmiyor.
Gidiyor. Şöyle getireyim.
Döy onu. Abuzettin nereye gidiyorsun? Abuzettin.
Gelmiyor benim içeri.
Şuraya aşağı mutfağa in.
Benim köpek içeri gelmiyor.
Tamam sen aşağı mutfağa in. O kendi ışınlanıyor. Aşağı mutfağa in sen. Sen
Geldi yanıma köpek. Gel oğluşum gel.
gel. Hadi gir içeri.
Mutfağa indim.
İn aşağı mutfağa, tamam. Şimdi ışınlanacak o köpek sana.
Heh, geldi sonunda.
Suya düşmüş.
Kapatalım kapıyı da bir daha çıkmasınlar.
Kapattım kapattım. Şimdi ya benim kovam nerede?
Kovayı ne yapacağım?
Sınırsız su kaynağı yapacağım.
Bura mı?
Evet evin içine bir yer kazdım ya.
Ay köpek.
Hangi köpeğe vurdun?
Benimkine galiba.
Tamam, benimkine vurma da.
Buna. Seninki nerede? Ne yapıyor?
Benim aşağıda. Ben büyü masasına götürdüm köpeğimi. Büyü masasının.
Sen benim yatağı ne yaptın?
Senin yatak bende.
Ben köpeğimi aşağı indireyim de otur diyeyim senin yanına.
Tamam otur.
Gel oğlum. Gel ışınlan artık yanıma.
Burada.
Seninki nerede?
Benim büyü enşaat masasının yanında.
Ora nere? Burada inşaat masası yok ki.
Burada burada. Sandık masasının üstünde. Arkadaşlar evim.
Ben orayı hiç görmedim.
<laughs>
Benimki gelmiyor arkadaşım.
Senin köpek beni seviyor.
Kan gelmiyor benimki.
Getireceksin ya, ben getirdim.
Oğluşum gel buraya.
Boğulmuş abiye çaktırmadan su çaldım.
Beş.
Bu videoda hiçbir şey yapmadık ya.
Gel oğlum.
Bu videoda ne yapsak?
Sen balçığın var mı senin?
Ne yapacaksın?
Şey yapacağım da.
Ne?
İp.
Balçıktan ip mi yapılıyormuş lan?
Bağlayacağım bunu. Nasıl yap?
Balçığım var da balçıktan ip yapıldığını ilk defa duyuyorum. Dur.
Bana öyle gösteriyor de. İp yapacağım ben.
Hemen bakalım.
Bak. Balçık lazım bir tane. Balçık topu.
Ben yapabiliyorum.
Bana yapsana bir tane.
Bağlamaya gerek yok ya.
Ben bağlamayacağım. Aşağı indireceğim, bırakacağım.
Şöyle iktire iktire götür.
He tamam. Öyle de olur.
Dur ben götürüvereyim. Dur mutfağa niye indiriyorsun? <laughs> Yukarı çık.
Ben bunları karıştırıyorum yerleri.
Dur bir dur. Sen mutfağa mı koyacaksın? Enşaat masasının olduğu yere mi koyacaksın? Çünkü köpekler karışır lan.
Buraya koyalım. Benimki bağlı olsun.
Seninki yukarı tarafta olsun, benimki aşağı tarafta olsun.
Benimki şu tarla tarafında olsun mu? Kim ok atıyorlar?
Ben mi? Hangi tarla tarafı?
Benimki tarlanın içinde olsun mu?
Yok ya, yan yana dursunlar işte de. Köpekleri karıştırmayalım ha.
Karışsa bir şey olmaz ya. Benimki şu kitabın yanında olan. Öyle de anlayabiliriz.
Evet, kitap. Arkadaşlar lapisim bitti, kazmaya. Verimlilik 2 bastım.
Bana meşale versene biraz.
Meşal. 8 tane kalmış. Al, hepsini verdim. Dur dur. Dörder dörder bölüşek.
Tamam da ben madene ineceğim.
Bak, ben de ince. Madende meşale var zaten ya. Al. Yukarıda yukarıda al şunu al.
Ben gidiyorum.
Git ben fırına.
Ben şey alacağım.
Dur dur gel.
Hı?
Dolaptan biraz ekmek alalım.
Tamam geliyorum.
Bir şey koysun. Düğmeye basma ya, öyle karışık veriyor. Ben 6 tane koyun etini aldım.
Ben tavuk etini alıyorum. 2 tane.
Yok yok. Sen 8 tane balık al. Balık da karın doyuruyor.
Kumu alayım. Ben gidiyorum.
Envanterinde bir şey var mı? Var.
Şunlar var.
Yani.
Bir bunlar var.
Gereksiz bir şey varsa sandıklara at.
Bir yün var. Onu atayım ben.
Aynen, bloklar kısmına at onu.
Bir de tahta var. Çekil, sana vururum yanlışlıkla.
Şimdi ıvır zıvır. Sakın.
Dost ateşini kapattın mı?
Hayır.
Kapatsaydın olurdu.
Öyle sana vuramam.
Ben kemiği ıvır zıvır şeyine koyuyorum.
Hı, orada olacak. Ne vuruyorsun?
Sana vurdum mu demin?
Evet.
<laughs> Sandığa basıyorum, sana vuruyorum.
Niye vuruyorsun?
Balçık koydun mu sen buraya?
Balçık. Ivır zıvırda.
Tamam. Hadi ben aşağı gidiyorum.
Tamam.
Birazdan odunlar lazım olacak bana. Kömürden meşale yapacağım.
Su. Su içeceğim. Oku.
Kapat burayı.
Okları at. Kaskı at.
Ben aşağı gidiyorum.
Bir tane altın kask var sandıkta, onu alacaksan alabilirsin.
Geliyor.
<laughs> Kaskı duyunca nasıl da geliyorum diyor. Ben
Ne yapalım? Hiç zırhım yok. Deri var mı hiç sende?
bloklar deri hiç yok.
Deri zırh yaparım ben de kendime.
Deri çok zor bulunuyor ya.
At lazım bize deri için.
Arkadaşlar bütün demirleri sadece bu üç zırh için harcadım.
Hani ıvır zıvırda mı?
Ya, neydi? Eşyalarda. Ya ben artık iniyorum.
Ben de iniyorum. Yürü.
Arkadaşlar bu video 20 dakika olabilir.
Sen neredesin sen?
Maden indim ben.
20 dakika olabilir ya.
Madenin kapılarını
Hep kısa yapıyorduk.
bu sefer uzun olsun. Yapıyorduk mu? Lan ilk defa girdin sen benim videoma.
Girdim de.
Ben hep kısa yapıyordum. Bir kere uzun olabilir. Bir dakika, ben şu girişe meşale koyacağım. Çok karanlık.
Harcama meşalenin boş yere ya. 4 tane şey var zaten.
Ben kendime yapacağım.
Ana sandıkta kömür vardı lan, onunla yapsaydık. Şurada madende bir sürü kömür var. Sen onları toplayacaksan topla.
O yüzden geliyorum zaten.
Ben bütün taşları atmış mıyım lan?
Çok aşağı inmiş ya. Bu ne?
11.
Gel gel, bitmiyor.
10. kata indim.
İn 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 in. Bitmiyor bu.
What? Burası neresi lan? Hı. Buradan elmas çıkarttım arkadaşlar.
Orayı gizli olsun diye kapattım mı?
Hayır. Gel gel. Ama onları kır.
Meşale yapacağım.
Tamam yok.
Tahtam var mı elinde?
Tamam yok. Git al gel.
Ta git gelle mi uğraşacağım ben?
Evet. Burada da mı kömür var? Aa, keşke tahta almayı unutmasaydık ya. Bütün... Bak.
Hı.
Dur sen orayı kırma. Sen bu dörtlükten böyle kırıp gideceksin, tamam mı?
Nereye?
Bu dörtlükten.
Aa, meşalem yok hiç ya.
Harcadın mı hepsini?
Var da. Onlar çok az. Ben gidip tahta almaya gidiyorum.
Ben gidecektim de hadi. Sen git.
Hadi git.
Hadi.
Git.
<laughs> Gitsene.
<laughs> Sen git.